Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Aslında birazdan bahsedeceğim konuyla ilgili olarak yarın kurumlardan bilgi aldıktan sonra sizlere duyuru yapacaktım. Fakat baktığım zaman birçok arkadaşım aynı problemle karşılaşıyor. Genel olarak yapmamız gereken işlemden bahsedeceğim. Sizler de yorumlarda görüyorsunuz. Başvuru yaparken yurdumuzun adresine girmiştik ama taahhütname kısmında ev adresi çıkıyor. Kartım eve mi gidecek? Kart verdiğimiz adrese mi gidecek yoksa okuduğumuz şehre mi geliyor? Bu konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Öncelikli olarak K Y K kredi ve burs başvurularımızı gerçekleştirirken kart gönderim adresi belirtilmekteydi. Sizler o adrese nereye yazdıysanız kart oraya gidecektir. Peki diyelim ki ben şu anda yurttayım, ev adresini vermiştim. Ne olacak? Kartı ailem alabilir mi? Ailenizden anneniz, babanız, abiniz, ablanız kartı alabiliyor arkadaşlar. Herhangi bir problem olmuyor. Fakat şunu parantez içerisinde belirteyim. Bazı kuryelerde problem çıkartabiliyor. Umarım sizler herhangi bir problem yaşamazsınız. Zaten süreçle ilgili olarak neler yapmamız gerekiyor? Bu konuyla ilgili bilgileri tek tek kanalımıza yükleyeceğim. Takıldığınız noktalarda sizlere yardımcı olacağım. Şunu da belirteyim ki şu anda adres bilgilerimizi güncelleyemiyoruz. Yarın gün içerisinde kurumlarla iletişime geçeceğim. Bu durumda neler yapmamız gerekiyor? Kart adresinde güncelleme yapabilir miyiz? Bu konuyla ilgili bilgi vereceğim. İçiniz rahat olsun. Süreçte hep birlikteyiz. Tüm adımları tek tek halledeceğiz. Hiçbir problemimiz kalmadan kartımıza da, burslarımıza da, kredilerimize de ulaşmış olacağız. Bu süreçte bilgilendirmelerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu zamanlarda üst üste videolar atacağım. Bu nedenle YouTube genelde bildirimleri göndermeyecektir. Sizlerden ricam açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. İlgili linke tıklayarak grubumuza katılmanız olacaktır. Çünkü oralarda da anlık paylaşımlar yapıyorum. Umuyorum ki aklınızda bulunan bir soruya daha cevap bulmuş olursunuz. Şu anda adres değişikliği gerçekleştiremiyoruz. Gün içerisinde bilgi vereceğim. Ona göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.